Sakın, kıza yazık olur. Hadi eğlen şimdi.
Hadi, gıcırdat yaylarını hadi.
Aman Allah'ım! Bu o, aman yoksa o bu mu?
Aa, ay uf uf! Ah ah ah! Of! Ah ah ah! Ah ah ah! Of sırtım! Ah Allah! Ah ah! Of! Of! Ah! Yok bir şey yok. Tamam hadi tamam.
Bir dakika.
Oh ah!
Çıldırdın mı sen, nen var?
Sırtımdan bir şey çekiyorlar sanki.
Ne oluyor sana?
Hiç. Hep seni düşündüm kaç gündür.
Sanki seyahatteymişsin gibi konuştun. Nen var senin?
Nem olacak ki? Eşek gibiyim maşallah. <laughs>
Mis gibi kokuyor, nane limon kaynattım sana, hadi.
Boğulacağım ya.
Aa, terlemen lazım canım.
Ah! Of uf!
Gene ne oldu?
Bir şey döküldü. Nane limon gibi.
Nane limon mu?
Bak kokuyor be! Öf be! Boğulacağım ya! Öf be! Boğulacağım ya!
Aa, bağırma şekerim, terlemen lazım.
Terlemiyorum ulan, terlemiyorum!
Aa, vallahi bırakmam, ter dökmeden bırakmam.
Bırak ya! Bıraksana!
Dur, dur bir dakika, dur da şunu kafana koyalım ha. Şunu da üstüne örtelim, bir güzel terle bakayım.
Öf be! Bu ne be?
Aa, iyi gelir şekerim, sıcak çorba birebirdir.
Patlayacağım ya!
Aa, iç, iç bir şeycik olmazsın, hadi afiyet olsun.
Çekil yanımdan, seninkiler fena bozuluyorlar.
Kim?
Bana bak, aptal yerine konmaktan hoşlanmam.
Anlamadım. Ne yaptım ben?
Elinin körünü! Zahide Hanım'ı dosya deposuna çekip şeyden sen değil miydin?
Ben mi? Affedersin, bunu mu şey etmişim?
Terbiyesiz! Yen Ermeni?
Onu da şey ettim öyle mi?
Aptal mı sandın sen beni? Terbiye!
Kim vurdu lan? Kim vurdu ha? Öldüreyim mi lan?
Aa, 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 ne vurması ayol?
Sen mi vurdun ha? He?
Aa!
Bilmem, biri vurdu.
Aa, hayal görmüşsün. Demek ateş düşmedi. Daha terlemen lazım. Sen yatarken ben roman okurum sana. Hiç canın sıkılmaz.
Biri vurdu bana. Kim vurdu lan?
Ayşe ah diye inledi. Beni ihmal ettiğini inkar mı edeceksin alçak? Halbuki sana ne ümitlerle bağlanmıştım. Bak bak! Hem fakir kızı bozdu hem evlenmek istemiyor. Hay Allah cezanızı versin. İşte bütün erkekler böylesiniz.
Ben ne yaptım ya? Oturuyorum şurada.
Sen yapmazsın tabii. Yapsan bile sana güveniyorum ben.
Güvenme, belli olmayabilir.
Bak, bunun filmini yapmışlardı şekerim. Tam üç kere gördüm. Sonunda kızla erkek ölüyordu, böyle ruhları havada uçuyordu. Ay ağlamaktan içim çıktı vallahi.
Ya bırak bu iç karartan şeyleri.
Sana uçalayım mı?
Çal ana, çal ulan, çal! Utunu getir çal! Ulan demin bana birisi vurdu ama neyse unutmadık.